Son durum ne? Yaşananlar Ali Naci Küçük senden alalım.
Şimdi bu konuyu hem Galatasaray Kulübü hem de oyuncu tarafı, hatta Barış Alper'le çok enine boyuna araştırarak inceledim ben. Hatta çarşamba günü burada yayındaydık ve şunu söylemiştim. Barış Alper Yılmaz'ın ruh hali bozuk. Hatta depresyonda ifadesini kullanmıştım. Montella'nın aslında Barış Alper Yılmaz'a hiç süre vermemesi lazımdı. Belli ki oyuncuyu kazanmak adına bir anlamda böyle bir tercih yaptı. Fakat 25 yaşında bir çocuk bu yaşananlardan etkilenmez olur mu?
Tabii baktığımız zaman daha aslında çok doğru söyledin. 25 yaşında genç bir insandan bahsediyoruz.
Yani çok anlam yüklüyoruz. Hata yapmadım bu süreçte Barış Alper Yılmaz. Yaptı. Ama biz bu olayı hep tek taraflı değerlendirdik. Tek suçlu Barış gibi gösterdik. Ama bu yaşanan artık kriz seviyesine gelen 1,5 aylık süreçte kimse masum değil.
Karşılıklı.
Kimse masum değil. Barış'ın da haklı olduğu yerler var. Ben çok araştırıp dinlediğim için Barış'ın da haklı olduğu yerler var. Galatasaray Kulübü'nün de hataları var. Barış'ın da yanlışları var. Ama açıkçası Galatasaray'ın bu noktada Barış Alper konusuna bence çözüm odaklı yaklaşması gerekirdi. Evet, işte siyah ekran paylaşımı, antrenmana çıkmaması, bunlar Barış'ın hataları.
Ayaklarını uzatma detayı.
Ama neden Barış Alper Yılmaz siyah ekran paylaşımı yaptı? Neden antrenmana çıkmama noktasına geldi? Acaba bunları sağlayan, Barış'ı bu psikolojiye iten gerekçeler neydi? Hiç onları dinledik mi? Dinlemedik.
Evet.
Barış Alper Yılmaz bugün teklif almıyor. Barış Alper Yılmaz 1,5 yıldır İngiltere Premier Lig'den, Almanya Bundesliga'dan, İspanya La Liga'dan ve son olarak da Suudi Arabistan kulübünden teklif aldı. Ama Barış hiçbir zaman dinlediğim için ille de gideceğim boyutuna hiç gelmedi. Barış Alper Yılmaz aslında Galatasaray'dan belki de değer görmek istedi. Değerli olduğunu hissettirmesi gerekiyordu Galatasaray Kulübü'ne.
Sadece maddi anlamda bahsetmiyorsun.
Maneviyat anlamında da bahsediyorum. Barış'ın bu süreçte gerçekten sırtını sıvazlayan, yanında olduğunu gösteren tek isim Okan Buruk. Hocası. Çünkü ne kadar değerli oyuncu olduğunu biliyor. Ve aynı zamanda o bilgi kirliliğiyle Barış Alper Yılmaz öyle duruma düşürüldü ki sanki zammatik, hani zammı sürekli olarak alan bir oyuncu olarak gösterildi. 2.750 bin eurolar, 3 milyon eurolar, 3,5 milyon eurolar hepsi yalan.
Bir de şöyle bir durum da var.
Dinlediğin için.
Şimdi daha önce Galatasaray'da aslında yerli olarak 3 ana figür vardı. Yunus, Kerem ve Barış. Hani taraftarın sevgisi aslında biraz bölünerek bu isimlere dağıtılıyordu. Şimdi Kerem'in Fenerbahçe'ye gidiş hikayesi Barış'ı daha böyle taraftarın gözünde farklı bir konuma da soktu. Şimdi her şey daha önce 3 batıyorsa 5 batıyor. Daha önce 3 dikkat çekiyorsa 5 dikkat çekiyor ve dediğin gibi 25 yaşında bir gençten bahsediyoruz aslında. Çok zor bir durum bunu kaldırabilmek.
%100 yani Barış Alper Yılmaz'a Galatasaray taraftarının sahip çıkması lazım. Sayın Başkan Dursun Özbek'in bu olaya el koyması gerekiyor. Artık daha fazla uzamadan çözüm odaklı yaklaşıp Barış Alper'i bence değerli hissettirmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Bu kontrat anlamında değil. Barış Alper Yılmaz zaten paragöz bir oyuncu olsaydı 2025 Ocak ayında ki en fazla değerlendirmeyi düşündüğü teklif oydu. West Ham United'dan teklif geldiğinde 2025 Ocak ayında ben gidiyorum derdi.
Ki çok ona uygun bir takım.
Ya da o kontratı imzalarken Ocak ayında sözleşme zammı isterdi. Barış Alper Yılmaz son zammını geçen sene Avrupa Şampiyonu sonrasında Sayın İbrahim Hatipoğlu'nun futbolun başında olduğu dönemde bir sene evvel aldı. Ve şu anda geçen yıl 80 milyon oynadı. Bugün bu sezon 100 milyon TL'ye oynuyor Barış Alper Yılmaz. Yani 2 milyon 750 bin euro aldığı falan iddiaları doğru değil Barış Alper Yılmaz. Şu an yaklaşık olarak 2 milyon euroya oynuyor Barış Alper Yılmaz. Ama öyle gösterildi ki işte 5 milyon euro teklif geldi, reddetti. 1,5 aydır Galatasaray şu ana kadar Barış Alper Yılmaz'la Türk futbol tarihinin rekor bonservis teklifini almasına rağmen masaya oturmadı. Ben Galatasaray Kulübü Barış Alper Yılmaz'a zam yapsın diye söylemiyorum. Galatasaray Kulübü Barış Alper Yılmaz'a bence hak ettiği değeri göstermeli. Masaya oturmalı. Değerli olduğunu hissettirmeli. Okan Buruk gibi sarılmalı. Ve nitekim de ben açıkçası milli takım dönüşünde Sayın Başkan'ın bu duruma el koyarak Barış Alper Yılmaz konusunu tatlıya bağlayacağını, zaten Okan Buruk gibi bir teknik adama sahip. Okan Hoca da bu noktada her türlü sorumluluğu alıyor. Barış'ın en dominant şekilde takımda kalmasını isteyen kişi de kendisi. Antrenmana çıkmama konusunda da Barış'a bu izni veren Okan Hoca, aynı Icardi olayında olduğu gibi bu olay Galatasaray'da bana göre yakın zamanda tatlıya bağlanacak ve Barış Alper Yılmaz yine Galatasaray formasıyla güçlü şekilde sahada olacak.
Sen kalacak diyorsun.
Ki psikolojisinin bozuk olduğunda şöyle anlatmıştım. Barış Alper Yılmaz bu olaylar yaşandıktan sonra aldığı mesajlar, durumlar, bir hafta evinden çıkamamış çocuk. Ben Galatasaray'a 3 yıl boyunca şampiyonluklarda çok büyük katkı sağladım ama şu anda sokakta yürüyemiyorum diyor. Bir taraftan da Barış Alper Yılmaz bu hikayenin mağduru aslında.
Evet.
Senin bu yorumlarından anladığım kalacak. Herhangi gitme gibi bir durum yok Neom'a.
Kalacak. Yok, hayır. Artık o defter kapandı. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'da kalacak. Ve bu hikayenin mağduru ve bana göre de Sayın Başkan dönüşünde çok kısa süre içerisinde bu konuya el koyacak.
Inter inanılmaz geçen bir yaz mevsiminin ardından Hakan Çalhanoğlu'nu takımda şu an için tutmuş gibi duruyor. Önce Galatasaray, sonra Fenerbahçe, şimdi yine Galatasaray. Türkiye'nin devleri arasında bir git gel oldu Hakan Çalhanoğlu konusunda. Tabii kendisi belki de bu dönemde en az konuşan isim. Yani birçok insandan birçok şey duyduk. Hakan Çalhanoğlu'ndan hiçbir şey duyamadık neredeyse. Şimdi yine bir Galatasaray iddiası var. Yani İlkay Gündoğan olduğu gibi taraftarı olduğu takım için Hakan Çalhanoğlu'nu da Galatasaray getirmek istiyor. Böyle bir iddia değil artık, bir bilgi var. Neler söylersin Ali Naci Küçük? Gelirse Ocak ayına kadar şu UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bu zor maçlarda olmayacak.
Yani Hakan Çalhanoğlu bu süreçte konuşmadı belki ama kendi başkaları üzerinden konuşmayı tercih etti.
Evet, mesaj verdi.
Bir kere evet, Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a transfer olmak istiyor. Bunu da yaptığı görüşmelerde birçok Galatasaraylıya da önemli isme de dile getirdi ama Hakan'ın Galatasaray forması giymek için bu kadar çok çevresel temas kurması bir kere sağlıklı değil. Kendisine de bana göre zarar verdi çünkü işte Şampiyonlar Ligi'nde, Inter'de, İtalya'da yaptıkları ortada olan bir futbolcunun bu kadar çok kişiyle temasa geçip transferi adına görüşme yapması net bir şekilde yanlış bir strateji. Bir kere bunun altını çizmek lazım. Galatasaray zaten Hakan Çalhanoğlu'nu transfer etmek için geçtiğimiz hafta bir çaba gösterdi, bir efor sarf etti. Ama son virajda hem Hakan'ın yanlış strateji izlemesi hem de menajerinin açıkçası Galatasaray kulübü yöneticilerine kullandığı bir cümle ve Inter'in de işte 25-30 milyon eurodan kapıyı açmış olması bu transferin önüne set çekti. Yoksa işte yıllık ücret ve para konusunda Hakan Çalhanoğlu o görüşmelerde Galatasaray'da forma giymek istediğini aslında bir anlamda ortaya koydu. Her ne kadar İlkay kadar olmasa da Inter'deki net kontratını talep etti Galatasaray'dan ve Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu da bunu onayladı. Ama tek tutmayan nokta belki de Hakan ve menajeri 15 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Inter'in bu transfere izin vermesini bekliyordu. Ama bir anlamda Şampiyonlar Ligi kadrosunu UEFA'ya bildiren ve takım kaptanlarından biri olan Hakan Çalhanoğlu için İtalyan devi son gün dediğim gibi 25-30 milyon eurodan kapıyı açınca bu transfer gerçekleşmedi. Bugüne baktığımızda Hakan hala Şampiyonlar Ligi'nde oynayamayacak olsa da Galatasaray'a gelmeye hazır olduğunu dile getiriyor. Dün de birçok isimle telefon görüşmesi yapmış. Hep bunu belirtmiş. Bunların arasında eski futbolcular da var. Konuştuğu isimler arasında.
Yani Hakan hazır ama Galatasaray bu noktadan sonra adım atar mı? Atsa dahi Galatasaray'ın belirlediği bir çizgi var.
O kadar parayı verir mi?
Bunu Ederson için de yapmıştı Galatasaray. Galatasaray eğer ki Inter 15 milyon euro ve altına düşerse Hakan için o zaman potansiyel fırsat transferi diye niteleyebileceğimiz bir isim haline gelir. Ama Inter 25-30'larda direttiği sürece Hakan Çalhanoğlu'nun bu transfer döneminde Galatasaray forması giymesi mümkün değil.